Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel bir PUBG Mobile videosuyla yeni bir gelen silah deseniyle karşınızdayım dostlar ve bu aralar bildiğiniz gibi kasa açmaktan korkar hale getirdi oyun bizi sağ olsun ama çok zorlayacağını zannetmiyorum. Aynı zamanda dostlar biz bunu almayı düşünüyoruz çünkü niye buradaki total sayıyı arttırmak için ama bunu geliştirmeyi düşünmüyoruz. Çünkü bu ne böyle, Allah'ın cezası, bu ne? Niye bunu getirmişler abi, bu ne böyle?
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Çakma kartondan yapılmış gibi.
Harbiden kartondan yapılmış gibi dostlar. PUBG Mobile bazen böyle inanılmaz saçma şeyler yapıyor. Şimdi bizim şöyle fikrimiz var dostlar. Bunu alacağız buradaki sayıyı arttırmak için. Fakat gideceğiz. Geliştirmediğimiz müthiş bir M16 deseni var. Ben de onu daha önce hiç oynamadım ve çok beğeniyorum. Ben yine M16 oynayacağım bu arada oyun içinde. Bayağı da özlemiştim çünkü çok iyi oluyor bildiğiniz gibi geçen hafta oynamıştık. Aha da bunu basacağız dostlar. Bunu maxlayalım mı?
Evet.
Direkt maxlayalım mı?
Evet.
Oha. Oha lan.
Yoksa shorts mu geliyor?
<laughs>
Dünyanın en hızlı
Disco silah.
Direkt <laughs> bunu arkadaşlar direkt maxlayacağız.
M16 fulleme videosu mu?
O sandıktan da boya ve malzeme kasmış olacağız abi. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Şöyle hızlıca gelelim. İnşallah böyle bol keseden dağıtan bir sandıktır da hani deriz ki ulan M16 kötüydü ama iyi malzeme verdi be deriz hani. Bu arada ben var ya mental olarak kasa açma, yani kasa açma konusu.
Video bitti. Kapat.
<laughs> Buraya karışacağız.
Aa, parçacıklar ne?
Arkadaşlar kasa açma benim <laughs> konuşamıyorum.
Ebe ebe ebe.
O 161 psikolojimi öyle bir bozdu ki böyle kasa açarken böyle mental olarak rahatsız hissediyorum kendimi, bak yemin ederim. Ve bastıkça şu anda böyle kötü hissediyorum yani, niye bilmiyorum. Resmen o gün bizi mahvetti. Ne yapıyor bu?
Bir tane
Bir tane daha geldi.
Vermiyor mu?
daha verdi. Bir
Bir tane daha verdi.
Bir tane daha silah verdi arada,
malzeme verdi.
Abi sakin.
gördüm, bir malzeme attı.
Abi dur. Abi dur yavaş.
Bir bakalım, gidiyorum. Bir tane daha attı.
Bir tane daha verdi.
Başka ne yapıyor? Oh my god.
Malzeme bir tane daha attı. Kaç ucuyu da ne verdi anlamadım ki ben.
Bakalım şuradan kaç tane. Şu anda kaç malzeme verdi?
Anlamadık ya. 3 verdi. 4 oldu.
Yok 4'tü zaten. 5 oldu bence. 6 oldu. Bence 6 malzeme verdi şu anda. Kaç? 12.000 UC'ye 6 malzeme verdi. Bakayım.
40 olması gerekiyor yani.
Bakıyorum. Evet. Tam 6 malzeme vermiş dostlar. İyi mi? Yani bilemedim. Öyle böyle yani. Malzeme kasılır mı? Sanki kasılmaz ya. Değil mi?
Abi şunları birleştirebiliyorsan.
Atladı. Çok hızlı gitti abi. Hiçbir şey anlayamadım ki.
<laughs> Gerçi mentalim bozuk, mentalim. Mentalim bozuk olduğundan dolayı dostlar hızlı hızlı vurdum. Hiç böyle canımı sıkmak istemedim. Ya bu nasıl bir set lan? Ne bu? Bunu anlayan var mı?
Bu
Niye böyle bir şey yapmışlar?
gergedan seti gibi oldu. Gergedan mıydı?
Gergedan.
Uzaya çıkma seti.
<laughs> Gergedan deyince aklıma başka bir şey geldi de neyse.
NASA.
<laughs>
<laughs> Meşhur bir söz vardı dostlar, şimdi söylemeyeceğim. Şimdi biz gelelim konumuza. Eğer ki biz bunu direkt fullleyebiliyor isek daha fazla açmamıza gerek yok. Hemen şöyle bir sayım yapacağım ben.
Dur.
2, 5, 9, 14, 20, 27.
27 oluyor abi.
O zaman direkt basıyorum.
Dur shorts.
Shorts, evet, ama arkadaşlar öncelikle lütfen birer like atmayı unutmayın. Ben video başında unuttum, kasa açılımında nasıl yaptığımı gördünüz, o kadar yani sıkıntılıyım. Sürekli takip edenler ve izleyenler bilir niye bu halde olduğumu. Geçecek inşallah, bir hafta içinde atlatırım. Daha olayın üstünden 2 gün geçtiği için atlatamadım farkındaysanız. Hayatımın en enteresan kasasını açtım. Like'ları basın. Like'lar çok önemli. Ellerinize sağlık, şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman dünyanın en hızlı 8 seviye M16 fullemesi. 2 seviye. 3 seviye. 4 seviye. Yetmez, 5 seviye. 6 seviye. <laughs> Ve pardon 8 değil mi? Çok özür dilerim. 7 seviye. Çok pardon. Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Dünyanın en hızlı 7 seviye M16 fulleme videosuydu. Şuradan like atmayı unutmayın. Burası da olabilir. Bay bay.
Abi fullemese miydik?
Heh. Oğlum niye öyle dedin şu anda?
M16'yı takmasa mıydın acaba?
Nasıl? Lan bu niye öyle dedi? Kötü mü yaptım?
Anne.
Kötü mü yaptım lan?
Ya iyi yaptın abi, iyi yaptın.
Yo, gayet iyi yaptın.
Of oğlum ne güzel parıldıyor bak. Değmez mi yani şimdi buna?
Değer abi.
Set çok güzel gitti.
Oh my god. <laughs> Bu nasıl bir desen böyle? Ben şimdi ne seti giysem ya bugün? Bugün ne giyeceğiz?
Kankacım mor bak şu alttaki desensi var ya.
Yok yok yok.
Sağ alttaki.
Yok abi yok. Neyim?
Kanka şunu giysene bir silahla uyumlu.
Bu mu? Bu mu?
Evet silahla uyumlu değil mi?
Oğlum kötü set lan bu.
Bence daha uyumlu vardır. Kaliteye göre yapsana abi.
Aa bu yeşille oynamadım ya. Çıkarttık, oynamadım bak ben bununla.
Evet bu set de çok güzel.
Bu silah var ya, dehşet parlıyor.
Nasıl parlıyor lan?
Şimdi kafaya bir şey takalım. Kafaya tokadan başka bir şey takmaması gerektiğini söylüyor insanlar. Takılmaması gerektiği söylüyor. O zaman bizim tokamız var mı burada bir yerde?
O şapka değil miydi?
Şeytan şeyi nerede, şeytan şeyi? Heh.
Ha işte.
Oğlum hiç olmadı lan.
Şapka değil miydi o?
Niye hiç olmadı?
Abi şu hayaleti taksana.
Hayalet ne alakalı?
Oğlum vasat oldu ne yapayım?
Bu var ya hiç olmadı. Bu yeşil set daha güzeldi lan eskiden sanki. Değil mi? Şu an çok çirkin geldi gözüme valla.
Kapşonluyken güzel duruyor. Bir şey tak.
Yo, kapşonlu da kötüydü. Bununla mı oynasam acaba? Aa şununla oynayayım ya.
İn aşağıya. Aşağı in. Yok yok vasat vasat.
Şeytan şeyini de takayım.
Vasat vasat. İn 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 in.
Abi kombin yap. Benim kombini giy.
İn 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 in. Az daha in. Yavaşla. Şu dikenli olan var ya.
Hangisi lan, bu mu?
Yanındaki.
Bu.
Evet. Ya da beyaz çok.
Bununla mı oynayayım cidden?
Ya bununla ya yanındaki beyazı.
Ya oğlum sen.
Abi aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Kanka sen emekliliğe ayrıl artık.
Aa dur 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 dur. Bir üstü bir üstü bir
Ulan daha yeni emeklilikten
Vural abi.
bir üstü bir üstü bir üstü.
çıktı. Nasıl ayarlayayım?
Bu.
Bu mu?
Ya sen de
Evet.
Abi bence bak çok uzun zamandır şey kendine kombin yapmıyor. Bir TDM kombin akmaz mı?
Allah çarpsın var ya bak bu giydiğin set var ya efsanevi bile hak etmiyor ha. Bu niye destansı?
Ben kendime bir kombin yapayım en iyisi Ducati şeyimle birlikte.
Ah lan Mbappe olsaydı.
Oh.
Biraz daha aşağı in abi. Bence daha iyi pantolon vardır.
Oh. Var mıdır?
Bir tane var abi. Bu sende çok güzel.
Beyaz
Bir şey söyleyeyim mi
Kırmızı ayakkabı
ayakkabı nerede lan?
abi?
Ha. Efendim.
Mbappe set hesapla geleyim. Mbappe buz M4 falan vesaire M16 oyna.
Mantıklı.
Abi bak
<laughs> Ona mantıksız diyemem.
Yerken hala kombin yapmaya devam ediyor.
sağındaki abi. Onun sağındaki.
İyi mi bu?
Öf. Abi mükemmel.
Oğlum Bape'le gel lan harbiden.
Dur geliyorum Bape'le geliyorum.
Arkadaşlar en iyisi Bape oynayayım ben ya. Vallahi Luzi Bape'le gelsin. En iyisi Bape oynayayım ya. Of, Bape'in vardır. Mutsuzsun sanıyorlar. Kardeşim bak, Bape paraşütüm yok. Bape paraşütünü veremiyor musun lan Luzi? Bape paraşütüm olmadığı için şu anda ben nasıl yapacağım oğlum?
Yok abi, veremiyoruz onu. Maalesef.
Ben Bape paraşütsüz düşemem ya. Bunu söyledim ya. Ben Bape paraşütsüz ne yapacağım ya? Bravo. Ne oluyor oğlum? Oha.
Çok iyisin abi.
Ben bunu alacağım abi.
Mermim bitti.
Sıcak.
Zıplıyormuş bu. Abi gel şunu atsana.
Silah yokmuş.
Kim zıplıyor lan? Oho, ama otomatik değil şu an. Şu an almayacağım. Şey buradan çıkışta şey yaparız.
Ha.
O bomba geldi.
Aa, bomba geldi abi yanımıza.
Ne?
Canım azdı ya teke girdim abi.
Tamam. CM var, sana getirebilirim.
Tamam, arkadan bot geliyor abi.
Of.
Çok iyisin.
Of.
Vape oynatıyor mu sanki?
Vape oynatıyor, Vape oynatıyor. C'yi vereyim, şuraya attım.
At abi sen oraya.
Attım attım. Lan nerede lan baydım adam?
Aşağıdayım. Senin kili çektin değil mi abi?
Tamam. Tam önümde şurada var. Duvarda.
Geliyorum abi de sen.
Of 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 of. Öyle bir biliyorum ki bakacağı zaman arkadaşlar. O kadar iyi biliyorum ki tam pikleyeceği zamanı. Adam çıkmadan çoktan ateş etmiştim oraya ve çoktan boyun bitmişti dostum.
7. Önünde abi.
Geliyorum.
O da 7.
Aa! Şurası da varmış, şurası da varmış. Şurada şurada.
Harikasın oğlum. Sol gelebilir.
Kitin var mı abi arkada?
Var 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 var.
Önde aldım bir tık.
Sıkıntı yok.
Şimdi öyle bağırdı ki korktum.
Hı.
<laughs> Bu dinozor alıp kaçacak mı acaba abi?
Oy ne oluyor dedim.
Bak dinozor da çıkıyor.
Sanmıyorum ya.
Bölgedeki oyuncu 2 diyor.
Ha.
Bizden haricinde.
En sağdan bot geldi abi. Bot var bak.
Peki o neye sıkıyor?
Burada da bot var. Baygın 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 bot.
Koşuyorum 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 koşuyorum. Görmüyorum lan.
Ama bu adam.
Hı.
Burada önümde önümde önümde. Bu adam yok oldu.
Saklanıyordur o bir yerde ya.
Ah! Allah seni kahretmesin. Altında.
Nerede? Benim aklımda mı?
Yok artık ya.
Ulan yanından geçtim sıkmadı bana.
Tam baydım.
Ben anlamadım. Baştan anasını satayım 7-8 kişi bayıp da nasıl hala 8 kilim var?
Bunlar oraya geliyor abi orada haberiniz olsun.
Bilmiyorum ki kanka valla.
Havaya bakın da.
Başta direkt zaten 4 mört baydım orada. Ben de böyle... Aa! Geldi adam. Ana. Canıma bak.
HS'si var abi.
Dualarla yaşıyorum.
Anne duası.
Anladım. Baydım abi.
Yemin ederim ki var ya. Ya annem demiş ki bugün mesela sabah kalkınca oğlumun işleri yolunda gider <laughs> inşallah demiş. Bir o dua beni hayatta tutacağım büyük ihtimal. <laughs> Ya bir anne duası gerekiyor şu anki bu şans için. Başka da bir şey gerekmiyor yani.
Abi bir kişi daha var galiba abi.
Evet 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 evet. Yine yukarıda galiba ha.
Evet. Bomba atıyorum. Allah.
En üstte mi?
Bunlar kaç kişi orada ya? Evet.
Üstü üstü. Gördün mü orada Luzi adamı?
Gördüm abi ikiler.
Botu da mı vurdu o?
Abi buradan bot geldi.
Dinozoru kaçırayım mı abi?
Ben bitiyorum. Arkaya gelebilen var mı?
Hadi Allah'ım etsin.
Ben geliyorum.
Öldüm ben.
Dur geliyorum dinozordan.
Canım çok hızlı gidiyor. Öldüm öldüm.
Oğlum niye o kadar hızlı gidiyor lan?
2 3 kere bayıldım ya abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Tuma bakma lan.
Kim?
Ya oğlum.
Sapıklar bir yere bakıyor, bir yere bakıyor.
Aa bu Lenin'in loot'u.
Yok artık. Diğeri nerede peki?
Üste bırakmış olabilir.
Abi bekle önüne bomba atayım.
Bu üstte olabilir mi lan?
Yok abi aşağıda.
Büyük ihtimalle orada. Peki nerede? İki kişi bunlar.
Bu üstte bence ha.
Atayım mı kafaya?
Şuraya geçti abi galiba.
Kafaya atayım.
Bakacağım.
Solum geldi.
T-Rex'e bakacağım.
Çık bence kanka yukarı.
Abi adam orada bir yerde pusuyor.
Ben kafa karıştıracağım. Oğlum bu nerede lan?
Bug mı yaptı acaba? Yerin altına mı girdi?
En üstte yoktu.
Yine şurada gözüküyor mu şu an?
Yok oğlum orada kimse.
Şurada.
Çık tepeden bak ya kanka.
Oradan ses geliyor.
Boş ver.
Ne?
Tepede var zaten bizim. Allah Allah. Arkadaşlar adam yok oldu bu arada.
Tam iki kişi mi var?
Evet. Birisi en üstte yatıyor olabilir. Ateş ediyor.
Altta.
Aa gördüm.
Önüm.
Ha gördüm lan. Sen geri zekalısın ya.
Ha görmüş müydün?
Sen gerçekten geri zekalısın ya. Bir tane daha var bu arada.
Beni gel. Bütünü saldım.
Tepede göremiyorum da abi.
En tepede yatıyor bence ya o biri.
Az daha durun. Yok oraya baktım baktım.
Ha baktın mı? Şunların içinde falan mı acaba?
Saldım her şeyini.
Nereye attın oğlum?
Ha burada gördüm.
Buraya gel.
Burada Kamil.
Bakıyor sadece.
Aa vuramadım. Abi Allah'ım yemin ederim ki geri zekalı ya. O değil artı bir babe seti olmuş oldu ha bize.
Ha sende şu an Mbappe var mı ki?
Ben Babe'le düşmüyorum değil mi? Bir dakika şey de öldü.
Yok abi düşmüyor.
Aa.
Ortak yüklük.
Harbiden.
Yerden iki alırsan şey olur.
Sen yerden aldın ya abi.
Bug'a giriyor.
Sarı sarı. Doğru.
Araba geldi.
Aa, araba geldi.
Hayda. Bravo. Güzelsin.
Biri
Aa 4 bunlar
İyisiniz.
finishliyor biri bitiriyor.
değil başka. Aa biri bot abi.
<laughs> Psikopatlara bak.
Tamam geliyorum.
Tamam aldık.
Şu anda düşüyorum. Kaç? 4 mü geldi onlar oraya?
3.
3.
Bir tane de bot var.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunları bu kadar psikopat etmek için ne yap?
<laughs>
Biri finishliyor biri bitiriyor. Biri finishliyor biri bitiriyor.
Adamlar kafa mı attı arabayla lan?
Hı hı.
Kaza yap.
Lan benim öleceğim zamanı bulurlar ya.
İkisi kafa attı. Ben arabada baydım birini.
Oha kastı yine bu arada.
Bir daha kastı.
Yine kastı, dikkat edin. Evet evet.
Aa geliyor geliyor.
Ne geliyor lan?
Araba. Araba araba. Tepede. Durdu büyük ihtimalle.
Tamam bir dakika lootumu alıyorum.
Tamam. Kapı yo, sağdan devam ediyor. Bu tarafta.
Set almadın ya lan.
Durmadı galiba değil mi?
Gel direkt gel.
Yok abi.
Dur setimi alacağım, BP'mi alacağım.
Senin M16 bulman lazım.
Hı.
Aa, M16'yı unuttum ben.
M16 alman lazım.
M16 vardı burada bu arada. Bir dakika dur alacağım. Ben unuttum ama muhabbeti.
İç tarafta var.
Levni'nin lootunu seni.
Şurada var. Şurada bir loot da vardı ya, hatırlıyorum. Heh, burada. Tamam, otomatik malzemesi de alayım gidip bunu.
3 ister misin?
Aa.
Tepede.
Şey, petrol.
O ne?
Petrolde. Aha. Seri modda baydım lan adamı.
Arka taraf. Abi biri dış tarafta abi.
Bayıldım.
Bulut finishlemesin diye vurdum.
Kaldı mı da? Bravo bravo.
Yok abi.
Yok abi.
<laughs>
Yardım. Help me.
<laughs>
Kimse tutuyor. <laughs>
Ben bu takımdan değil miyim?
Oğlum
Galiba.
Ben hep bunu yaşıyorum.
M16 oto yapmamıştım. Adamlar çıktı karşımıza yahu. Aa, bir şey uçuyor drop'a.
Evet. Adam havada alıyor lan drop.
Adam havada drop alıyor lan. Sağlı git biraz da görek.
Abi
İnanılmaz. Utanmasa havada alacaktı. Topi'ye bak ya. Oğlum bundan nasıl bir insan bu ya?
fotomuzu
Kastı.
Tanışmak isterim.
alsana abi bak.
Oo, kastı. Toki kasması olabilir.
Oha.
Aa, School'da şey T-Rex var.
Aa, dinozor var. Adam göremedim. Aa, açıktan çıktı, lootlanıyor lootlanıyor abi.
Hadi kaçtım bakayım.
İçeride de var.
İçeride de adam var.
Kaç kişi lan bunlar?
Kalabalıklar bu arada. Aa, takımda değiller.
Evet.
Baygın. Odaya girdi.
Hangi oda?
Sağ mı?
Şurası.
Sol.
Yok abi,
Sağ.
Solmuş.
en sol. Orada abi gir solunda.
Ben arkaya bakıyorum.
Baygın bu.
Üstümüzdeki baygında. Çipi baygında.
Tamam.
Sanki bir pompalısı vardı onun.
Info var mı?
Önüm.
Üst katında olabilirim.
Canı bir. Gel buraya bak. Devine. Geldi finisher.
Karşım kim seni finishliyor ya, hayırdır?
Abi bir tık geç geldin ama.
Bunlar bitmedi bu arada.
Thank you.
Lan nasıl geç geldim?
Bitti abi.
Zamanlamam inanılmazdı bu arada. Adam odadan çıkarken tam vurdum. Kamil.
I got supplies.
Levin olsa git. Levin olmasa gittiydik.
Levne...
<laughs>
Lan ne alakası var? Ben vurdum adamı. Levne mi vurdu? Levne aşağıda can dönüyordu ben koşarken.
Yok lan
Hayır ben vurdum bu arada abi.
Ne?
Levin orada. Adam finish atıyordu bana.
aşağıdakini vurdu.
Ben vurdum abi. Harbi ben vurdum.
O iç kısımdaydı ya.
Harbiden Levin orada.
Ha iç kısımda mıydı adam? Ha ben de burada birini vurdum Poseidon'lu.
<laughs> Evet.
Oğlum ben o sandım, pardon ya.
Olsun abi adam finish atmıyordu.
Ben my bad, my bad.
Hakkım çalınıyor.
İki T-Rex gitmedik mi peki? Ben alacağım bunu. <laughs>
Ben de sana bineceğim.
Vural abi bizde istemiyor. Bak iki tek ama. Ben gidiyorum.
Bunun anlık kararları var ya, bitiriyor beni. Yapmadık mı? Aldım ben bunu.
Oğlum iki tane T-Rex var toplam zaten oyunda.
Ben gidiyorum abi. Haritayı yapıyorum şurada.
İkisi de bizde lan. Aa sağda ne o? Bot mu? Bot galiba. Aa gerçek adam lan.
Gerçek gerçek.
<laughs>
Gezmeye gelmiş.
O nasıl gerçek abi?
Ben bu T-Rex'te niye adam ezemiyorum ya? Çok zor bu.
Abi bir tık zorlandın. Şey kolay ne diyeceğimi şaşırdım.
Çok zor oğlum. Oğlum niye atladın?
Abi hayır.
Niye atlıyorsun ki?
Ah tamam iyi. Dedim ezilir diye de.
Burası da var. Abi burası kalabalık.
Ben şeyi Ruzi'yi tutmam lazım, bekle.
Tamam.
Gidip adama yeme diyor da kendini durduk yere.
Ben iner vurursun diye düşündüm de.
Şey mavi ev mi? Oğlum ne, ezmeye çalışıyordum.
Evet abi.
Seni atlayınca ben ne yapabilirim sen? Üstten de silah sesi var.
Thank you.
Mavi ev kaç kişi sence tahmini? Bravo.
Çağrı baydım. Abi iki takım.
Baydı.
İki takım mı?
İki takım.
En son çatışıyorlar. Biri alt katta, ikinci katında.
Görüyorum üst katını. <laughs> Yatıyor balkonda.
Yanda biri. Alt
6-2 baygın.
Üste çıktım bir üstte.
bir tane daha baygın var.
Tamam bitti burası.
Geliyorum.
Bitti bitti.
Çok güzel abi.
Oğlum bu insanlar çok enteresan oyun oynuyor bugün ha.
Ben var mı? Bunlarda AVM var mıydı? Baksana.
AVM?
Aha.
Ne arar la AVM bunlarda? Bunlar mavi evde pusan adam da AVM mi olur?
Bak bakayım. Bunlar da oluyor zaten hep.
Bunlar doğuştan fakir <laughs> fakir gelmişler.
Alt kat.
Acil tahliye.
Bapesi oldu çok değişti. Bulut fark ettin mi?
Fark ettim.
<laughs>
Ah lan.
Bir özgüvenleri aşıyor, fark ettin mi?
<laughs> Oğlum Bape çok enteresan bir olay bu arada ya.
Evet. Adamlar nerede falan.
Vallahi bak.
Eğim yanıltıyor.
Her oyuna etkisi var bence abi.
Bape'in oyuna net etkisi var bu arada gerçekten.
Çok ciddi etkisi var.
Peki Firavun çantası?
Firavun çantasıyla bir bağlantım yok. Ama Bape müthiş bir olay ya.
Bilmiyorum.
Yakın temasta bilmiyorum.
Kanka şimdi
Bak şu an
Çok özgüven veriyor.
olaya şöyle
Aa,
aa, önümde buggy,
bak.
önümüz önümüz önümüz, evet.
önümde buggy.
Karşına Bape setli biri çıkıyor. İnsan bir duraksıyor 2 saniye. Tam sete bakıyor.
Evet evet, doğru. Vallahi doğru.
Onun arkası da dolu. Arkası da dolu abi. Arkasını gördün mü?
Gördüm gördüm. Ha, bu içeri de aldı. Oha, yola bak, yola bak.
Birine baydım.
Nasıl düşmüyorsun? Aa, yapma.
Alttan elinde alttan. Canı bir.
Bravo.
Helal.
Ben bunu da aldım.
Al bana.
Bana gelmen lazım.
Gel.
Ya da ilk Luzi'yi tutman lazım.
Bekle.
Açıktan adamlar koşacak yoksa. İlk Luzi'yi mi tutsaydın?
Çok canım gidiyor. Çok canım gidiyor.
Luzi'nin canı gidiyor.
Öldüm.
Luzi'nin canı gidiyor.
Böyle.
Ya abi tam var ya M16 ile bayacağım konumdalardı. Benim bütün mermiler T-Rex'e gitti ya.
Ben Allah'tan birini baydım. Araçlıyor. Bulut bak.
Ne yapıyor oğlum bu?
Çok güzel rushladı. Altta kaldı.
İki baygın abi.
Eğim. Adam baygın.
Ha, ikisi de baygın.
Motorlu baygın mı diğer motor?
T-Rex geldi, vurdum.
Uçuyor biri.
T-Rex geldi abi. Geldi yanımıza yanımıza önümüzde.
Tamam. Tamam öldü.
Oh, çok iyi.
Bu kadar.
Ya şurada var ya, açıktaydı adamlar. Şey, mermim T-Rex'in bacağına gitti enteresan bir şekilde. Aha.
Aha.
Sağ üst. Sakın beni ezme.
Selamünaleyküm.
Daldım böyle.
Ne yapıyor lan?
Pusuyor mu o?
İçeride.
Aa, ne yapıyor?
Ne yaşıyorum ben?
Aa, öldü mü? Ne oldu?
Öldü öldü, vurdum da. Çok enteresan hareket.
Hı.
İçeride evcilleştiriyordu hayvanı.
Dinozorla kapışıyordu ha içeride, aynen.
<laughs>
Aa, dinozor götümü sürüyor.
<laughs> Dinozorla fight atıyor lan herif. Lan ne oluyor oğlum? Bu niye bana kuruluyor oğlum durduk yere?
O öldüren adam dinozor mu acaba?
Bilmiyorum da bana kuruluyordu bu.
Yok abi yok. O evcilleşmemiş.
Biat et.
Gel abi.
Dinozor.
Ben minikle gideceğim.
Yine terk etti bizi.
Sen nesin?
Çıpıtık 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 çıpıtık.
Aha piyano.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Allah'ını seversen sen ne yaşıyorsun?
De.
<laughs>
Dın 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 dın
Arkadan bir Heh, aynen.
Na, abi bana doğru gelsene.
dın dın dın. Keşke palayı elime alabilsem ya. Şöyle giderim o.
Aa!
Metin 2'deki at savaşı.
Sıkmayın.
Abi bir de kalkan var.
Abi bana sıkıyorlar. Yardım.
Sıkıyorlar mı? Dın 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 dın.
<laughs>
Neredeler? Söyle yerini. Yerini söyle.
Altım.
Oğlum yerini söyle. Bak şimdi onlara ne yapıyorum.
Altım abi.
Sen sadece karışma ve seyret.
Sıkma.
Abinin müdahalesi geliyor.
İzliyoruz abi.
Görmüyorum ama. Hah.
Ah.
Of.
Bu kadar mıydı?
Aferin.
Of, yamultan bir sprey.
Ölmedim.
Geldi o 22.
Geliyorum.
Abi koş.
Geliyorum.
Hadi bak.
Dın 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 dın
Allah'ım seversen böyle gideceksen gitme.
dın.
Dayı.
Dın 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 dın. Oğlum keşke parayı bunu kullanabiliyor olsaymışız ya.
Abi dinozor. Dinozorum. Abi dinozor da dinozor da.
Nerede lan? T-Rex'e mi bindi?
Bizim dinozor aldı abi.
Oo şerefsiz. Sakin ol. Sakin ol.
3K
Hehe, ne yapacak şimdi? Kaldı orada.
Tam yaptı zor.
Maloş maloş. Ha gördüm onu.
Abi alan ölecek.
Ölmez ölmez, kaçar o. Sen gel.
Sen gel de Lene bomba atayım.
<laughs> Şimdi onu bir sınava soktum şu an.
Tamam abi geliyorum ya. Nasıl öldürmek mi?
Eğer kurtulabilirse kaçacaktır.
Kurtulamadım.
<laughs>
Prime Mahmut mu? Şuna bak.
Oh ya.
Of baba setli Vural.
Bafesetli Feral Üzül.
Heh, onu açsana.
O değil de abi silahı öldürme mesajına bakma buradaki nasıl ne düşünüyor?
We're the best.
Çıkmıştır ya, iyidir.
Luzi bu heykel var ya.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
<laughs> Geliyor geliyor.
Ne şimdi? Hop.
<laughs> Vallahi arkadaşlar enteresan bir oyundu, güzeldi, keyifliydi. Saçma sapan olaylar da yaşadık, güzel fightlar da yaşadık.
Killere bak abi.
Killerimiz kaç bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Bak, duruş da var abi bak. Duruşa bak.
Oo harbiden dürüş var.
Ee,
Oha kaç kill almışız? 34 40
44.
40.
42.
42.
42 mi?
<laughs> Oğlum matematik desen yok. 42 kill almışız.
34.
Oğlum 34 aynen 42 kill almışız.
Doğru. Tamam.
Vallahi elinize sağlık beyler.
42.
Arkadaşlar sizin de gözlerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.